Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Artık sınav haftasına girmiş bulunmaktayız. Size sınav haftası ile ilgili vlog çekeceğim. Şimdilik görüşürüz. Kahvaltı yapmaya iniyorum. Evet arkadaşlar, bir şimdi şey göstermek istiyorum. Bir öğrencinin final haftası çantasında olması gerekenler. Bir adet cüzdanım. Öğrenci kimliği. Şöyle sınav kalemleri. Bir adet ruj. Ve not. Bu kadar. Ben şimdi sınava girmeye gidiyorum. Size asansörde kombinimi de göstereyim. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, kombinim böyle. Bence çok güzel oldu. Sınav haftası için fazla süslüyüm ama görüşürüz şimdilik. Evet arkadaşlar, ben fakülteye geldim. Bak, üniversiteye geçtiğinizde okul değil de fakülte değil, daha havalı. Şöyle fakültemin de önünü göstereyim size. Evet arkadaşlar, son haftamız. Düşüncelerinizi alalım.
Çok üzgünüm. Cidden ama ya.
Yaman, düşüncelerini alalım, son haftamız.
Şu çocuktan kurtulduğum için çok mutluyum.
Yaman. Ay Yaman diyorum. Akile. Sami. Son haftamız.
Hüzünlüyüz. Ağladık, ağlayacağız.
<laughs> Evet, son arkadaşımızdan da yorumları alalım. Okul bitiyor, neler düşünüyorsun?
Çok üzgünüm. Sizi çok özleyeceğim.
<laughs> Yapma bunu kendine be kızım. Böyleyiz. Sınava hazırlanıyorlar goya.
Goya.
Enerji.
İrem.
Ben de çay getireyim bari.
Bence çay getir, evet, çay biraz eksik olacak.
He? Niye? Gitmeye mi?
Evet arkadaşlar, sınavımızın ilk haftası bitti. Bugün pikniğe gittim. 2 günlük yemeğim çıktı. Arkadaşlarım sağ olsun. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Sınav haftanın son haftasına girmiş bulunmaktayız.
3. Aa!
Tabii ki zaten oğlum.
Evet arkadaşlar.
Sucuklu yumurta yapacağız daha. Önce menemeni yapalım, menemeni kenara koyarız. Soğumaz hemen.
Bir arada yapıverelim işte de elden kalksın.
Ben de kızartmayı yapa dururum. Menemen yap.
Ben de sucuklu yumurtayla menemeni yapayım.
Şurası lavabo değil mi Sami abi?
Evet. Ya ya.
Lavabo.
Evet canım.
Sabun yok ya. Bir sabun alıp gelmemişiz var ya.
İşte bizim Dendülü'yle gelseydin o bile vardı. Ama gelemedim.
Benim arabada da vardı da arabadan indirdiydim. Geçen eşyaları temizledim diye yapmamıştım.
Evet arkadaşlar, sizi bir güncellemek isterim sürekli. Video değişip değişip duruyor. Bizim final haftamız bitti artık. Sınavlarımız açıklandı da. İki tane bütün var. Hocalarımız sağ olsun son dönem iki hocamız 80 kişilik sınıfta sadece 10 kişi mezun olabiliyor. Onun için çok sinirliyim. Memleketime gitmek istiyordum ama bütlere kaldığım için oturup bayramda ders çalışacağım. Öyle çok sinirliyim. Hocalarıma çok sinirliyim. Sağ olsunlar son hafta geçirdiler. Bu kadar. Yani anlatacaklarım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videomu burada kapatıyorum artık. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.